Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yeni bir kadro inceleme videomuzda daha birlikteyiz. Bu arada hemen videonun başında söyleyeyim. Kaan Çevre kardeşim, yanlış link yollamışsın, o yüzden senin kadroya bakamadım. Haberin olsun. Senin o puanları da ekle, neredesin? Puanları da geri ben buraya koyuyorum zaten. Diğer insanların da puanlarından eksik olanları ekleyeceğim arkadaşlar şimdi son bir kez. Bundan sonra bu hafta sonundan itibaren abi puan eklemiyoruz. Puanlar otomatik olarak yayına geldiğiniz zaman eklenecek. O şekilde yollayabileceksiniz. Şimdi sen direkt şey linkini yollamışsın kanka. Şuradaki Squad Builder linkini yollamışsın. Burada kaydedip yollaman gerekiyor. Aklında olsun. İlk önce İbrahim Mete'nin takımdayız abi. Ne demiş? Not olarak hemen bakalım. Takımda Xabi Alonso var. Eklemedim. Sol bek ve sağ bek orta saha sıkıntılı demiş. Şimdi zaten katılıyorum abi ona. <laughs> Yani burada Kerkez, Rodri kesin gitmesi gereken oyuncular. Ne yazık ki bu saatten sonra en azından. Benim burada önerim bir tık da şey olur. Şimdi sende Vaneri varsa buraya Mainoo da vardır senin. Buraya Mainoo'yu koyabilirsin öncelikle. İkinci olarak abi buraya Charles'ı koyup Reyten'i kimyalayabilirsin. Bu iki sorunu çözdüğümüze göre ben asıl sorunun olduğunu düşündüğüm yere geliyorum. Gabriel Konate. 30 depth oynuyorsan belki mümkün ama eğer 30 depth oynamıyorsan abi ben buraya önereceğim şey, eğer aldıysan Tomori, bak Tomori de tam oturuyor. Ayrıca Konate yerine de Saliba. Yani görüyor musun abi? Bu kadro böyle çok daha iyi olur. Kaleci güzel, Vaneri güzel, Frimpong güzel, Reiten güzel, Palmer güzel. Haaland, yani belki bir tık Haaland'ı da değiştirmek isteyebilirsin. Haaland'ı değiştireceksen, yani şu anda gerçi çok fazla bir çaresi yok açıkçası Haaland bölümünün. Ancak Isak falan kullanabilirsin biraz daha az istiyorsan ama Haaland omuz koymayı seviyorum, Haaland'dan memnun diyorsan kalabilir. Palmer güzel. Onun dışında güzel kadro dediğim gibi ama eğer Tomori'nin yoksa yapabileceğin en güzel şey ne olur biliyor musun buraya? Van de Ven olur abi. Evos'un da verirsin. Van de Ven, Saliba. Yani ama eğer varsa kesinlikle dediğim gibi Tomori öneririm. Mainoo'nun yoksa oraya kimi koyabilirsin? Sana onu da söyleyeyim abi. Buralardan geç. Hep Reijnders abi. Reijnders. Yani hani CDM olsa başka öneririm ama CM olduğu için başka. Demişsin ki Xabi Alonso var. Yani CDM kullanacaksan Xabi Alonso'yu önerebilirim. Ama belki merkezi orta sahada biraz daha eksik kalabilir. Ama bence kadro böyle çok daha güzel oluyor İbrahim Mete. Yolladığın için teşekkürler kardeşim kadronu. Murat Ersan. Bu arkadaş bir yorum yazmamış. Yazmasına da gerek yok zaten, kadroya bakın. <laughs> Böyle kadro mu olur lan? Mbappe, Claudio Pina. Claudio Pina bugünkü update'le geri döndü zaten diyorlar. Az çok. Ajor, Sisi, Lamine Yamal, Reijnders, Balde, Marquinhos, Yoro, Valverde, Chevalier. Yani abi bu kadroya zaten bir öneride bulunma şansım yok. Şurası kesinlikle sağlam. R1 dribbling geri döndü. O yüzden bu da sağlam. Bir tek ben burada Pajor benim için bir sıkıntı. Bak Pajor'u çıkardığım zaman çok pis rahatlıyor kadro orada. Oraya Paralluelo'yu öneririm abi. Salma'yı al derim ya. Salma çok daha iyi kanatta. Salma Paralluelo'yu öneririm. Onun dışında da abi bence güzel kadro. Ha şey söyleyeyim ama yani eğer Benzema'yı yaptıysan bence buraya bir Benzema.
Buraya da kim vardı? Yani aslında Benzema'yı yapınca oraya cidden kimseyi de koyamıyorsun ya. <laughs> O bir tık sıkıntı aslında. Yani Benzema Bahoya yapabilirsin. Ya bir kimya eksikleri kalıyor bunların Reijnders'la birlikte. Hani böyle bir şey de deneyebilirsin istiyorsan. Pinya'yı değiştirmek isterim dersen. Ama onun dışında zaten mükemmel kadro diyebileceğimiz bir şey yok abi bu kadroya. Maşallah var. Mbappe'nin nasıl hissettirdiğini söyle bana bir gün, olur mu kardeşim? Ahmet Dikmen'in kadrosundayız. Ahmet Dikmen hocam demiş ki bakalım ne demiş. Marquinhos ve Llorente harici satılamaz. Dizilişi değiştirmek istiyorum. Yardımın lazım hocam. 100K bütçe var. Yani şimdi diziliş son dönemde yine önereceğim ne yazık ki 4-2-3-1 olacak. Burada 4-2-3-1'de yani takımın yarısı değişiyor. O yüzden yani böyle bir şeye geçmeni önerebilirim açıkçası. Şimdi 4-2-3-1'de buradayız değil mi abi? Burada sağ tarafa 100K var diyorsun madem. Yani abi De Jong mesela bak. De Jong tak diye oturur abi oraya. Gidersin bir tane Portekizli hoca alırsın. Şunu değil, şunu al daha iyi. Lig 1 yaparsın. Lig 1 oyuncuların tam kimya oynar. Bir tek Mayun'u kimyasız kalır. Yani böyle bir kadroya geçebilirsin. Hani 4-2-3-1 taktik, 4-2-3-1 2'nin taktiklerine de bakarsan internetten rahat rahat bulabilirsin. Ya da bu kadroyu birebir aynen şeyde kullanabilirsin. 4-2-1-3 olarak kullanabilirsin. Bu da OP bir taktik. Burada en güzeli De Jong olur ama ben sana söyleyeyim yani 100K'ya en güzel De Jong harcayabilirsin bence. Onun dışında güzel kadro abi. Yani hani dediğim gibi Mayunu, De Jong, Francescoli bu şekilde yapıp güzel bir kadro oluşturabilirsin. Ama Ibarbon da varmış senin aslında. Yani hani Ibarbo oynar mı? Yani Ibarbo'yu çok oynatasın yok oynadığım kadarıyla. Neyse güzel kadro ama abi. Dediğim gibi böyle bir şey yapabilirsin. Ama benim önerim şey olur bu arada. Eder Militao'yu çekmen olur buradan abi. Eder Militao yerine Koundé almaya çalış derim bir de üzerine bu oyun şeyde. Burada Marquinhos sıkıntılı kalacak biliyorum ama burada da Mainoo'yu çekersin abi. Yerine de Joao Neves alırsın. Bunun için bir 250-300K daha kasman gerekiyor ama yavaş yavaş. Hani bu ikisi hakkında olsunlar abi. Güzel kadronun dışında dediğim gibi yapabilirsin. Teşekkürler yolladığın için. Şimdi Kloxis. <laughs> Kloxis'im benim. Kadro kalmış Kloxis'im senin ya. Raya, Frimpong, Saliba, Van Dijk, Balde, Tchouameni, Camavinga. Camavinga'yı sola çek kanka ya. Bu adam şey değil mi? Salak değil mi zaten? Salak Trivelas var. Tamam abi burada kalsın. Arda Güler, Gyökeres, Marmoush. Yani Marmoush'un yavaş yavaş çıkması lazım. Kanka buraya Isak al en azından. Yani benim önerim o olur. Isak olur. Tchouameni'ye Evo'yu verdiysen müthiş. Camavinga'ya Evo verdiysen çok iyi. Trejo sanki sende Evo'luydu zaten güzel. Onun dışında zaten defansın da çok iyi abi. Bir tek bu İsa değiştirirsin. Gyökeres'i de omuz koymayı öğrenirsen 10 numara 5 yıldız kadro kanka. Loxis. Güzel kadro yani burada. Kız dar oynuyorsun zaten. Seri paslaşmalar, tiki taka. Yani o yüzden Camavinga'ya tiki taka önemli. Bu seneki, bu sezonki ES'ye alırsan da Tchouameni'ye bir kesici artı Arda Güler'ime de bir tane plase artı. Müthiş olur diyorum ben. Eyüp Berke. Oo, Eyüp Berke geldi. Ekitike, Pogba, Camavinga, Cruz. Tavin, Arda Güler ya. Tavin'den çok emin değilim ben. Klasik Tavin'i çekeceğim oradan direkt. Nuno Mendes, Van de Ven, Chevalier, Marquinhos, Frimpong. Abi gülmesin kimse ama. Sahte 9 oynatacaksan Griezmann. Bu arkadaş bu ikisini evolamışsındır umarım diye düşünüyorum. Onun dışında abi mükemmel kadro ki buraya kimi önereceksin? Yani hani Ekitike çok iyi. Pogba zaten yeni. Güler zaten çıkarmak istemeyeceksin. Cruz, Camavinga'yı burada evolayacaksın. Van de Ven'i evolayacaksın. Eyüp Berke güzel kadro olmuş. Buraya ben dediğim gibi Griezmann'ı kesinlikle öneririm.
<clears throat> Özür diliyorum. Griezmann ya da sahte 9 Wirtz oynatabilirsin burada yine. Bu ikisinden birini buraya dene derim. Para. Güzel kadro hep. Aziz hocam bir bu kadrosunu yollamış. John Duran, Kerem Aktürkoğlu, Arda Güler, Emre Mor, Fred, Fred'in yenisiyle değiştirdim mi? 10 numara 5 yıldızız hocam zaten. İsmail, Ferdi, Mert Müldür, Oosterwolde, Monsterwolde abi. Altay Bayındır, Levent Mercan. Güzel kadro yapmışsın Aziz'im valla. Eline sağlık. Bu da Aziz hocamın yine. Yanlış hatırlamıyorsam ikisi de kendi hesabının. İki farklı hesabının kadrosu olması lazım ama güzel kadro abi burada bak. Sergio Busquets'i yapmışsın. Tevez, Doumbia çok iyiler. Benzema çok güzel. Tamam abi, şimdi geldik son olarak Aziz hocamın nasıl kadrosuna. Benzema'yı denedim. Tevez'le beraber iyi oluyorlar. Gölge Santrfor'da ben de böyle kullanmaya karar verdim. Mantıklı kanka çünkü bu sağ ve solu ben de gölge santrfor kullanıyordum. Güzel oluyorlar. Arda burada iyi zaten. Camavinga, Sergio Busquets, Kunde, Rudiger, Courtois, Saliba, Hernandez. Hernandez'e Jockey de ver derim kanka. Bu yeni gelen Evo'da Jockey Evo'su geldi ya. Eğer aynı hesap değilse şeylerle. Jockey Plus'ı da verirsen bu kart baya güzel oluyor. Güzel kadro kurmuşsun. En mantıklısını yapmışsın bence bu ikisiyle. Yani burada Sergio Busquets'in kimyası gözükmüyor ama bu tam kimya zaten. Güzel olmuş abi kadro. Kadronun maşallahı var bence. Güzel kadro. Yani şu anda bununla değiştirilecek bir şey yok. Camavinga'ya Evo'yu sokup tiki taka verirsen en güzeli olabilir. Bir de Jockey Plus verirsen buna güzel olabilir. Onun dışında güzel kadro abi, sevdim. Dediğim gibi arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Takımını yollayan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu hafta biraz azdı. Çok fazla duyurmadık galiba. Siz de eğer takımlarınızı yollamak istiyorsanız açıklama bölümündeki link üzerinden takımlarınızı yollayabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.